Merhabalar sevgili Terazi Burcu, yükseleni terazi olanlar. Bu video hem Nisan hem Mayıs'la ilgili detaylı bilgi içermekte sizler için. Özellikle de birinci dekan terazi iseniz bu video sadece sizler için. Birinci dekan terazi burcu olmak ne demek? 23 Eylül 2 Ekim tarihleri arasında doğdunuz ise ya da 0 ile 10 derece arasında yükselenim terazi diyorsanız birinci dekan terazisiniz. Hem Nisan hem Mayıs'la ilgili çokça detay bulacağınız uzun bir video hazırladım. Sizler için önce biraz genel bilgiler vereceğim. Daha sonra Nisan ve Mayıs'la ilgili bazı uyarılarım ve de bazı tarih aralıklarında paraya, gelirlere çok odaklı olmanız gerekecek tarih aralıklarını anlattım, aktardım size. Bu videoyu tamamladığınızda çok beğeneceğinize eminim ve haritalar üzerinden de alacağınız açıları aktardım. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Sevgili Terazi Burcu için çokça kazanma gündemi, para kazanma gündemiyle ilgili bir dönemdeyiz. Önümüzde bir 24 Nisan Akrep Dolunayı var. Bu biraz hayatın tadını çıkarmak konusunda bir engel, bir para engeli, özellikle para konusunda bir türlü beklentilerin gerçekleşmemesi gibi bir durumu işaret ediyor. Krizli bir durum. Çünkü Akrep Dolunayı biraz krizli ve de açıları gereği biraz burada hayatım renksiz diyebilirsiniz. Mutlu, huzurlu olmak için, biraz da gururunuzun okşanması için aslında siz kendinizi ön plana almayı, bunu bazen evliyseniz eşiniz için, bazen çocuklarınız için, daha öncesinde ben ön planda olmalıyım, sana rağmen ben ön planda olmalıyım gibi bir talebiniz olabilir. Burada aslında biraz yeteneklerinizi konuştursanız, kendi hobilerinize odaklansanız, belki biraz iddialı olmak, biraz istekli olmak çok önemli olacak. Çocuklarla ilgili eğer çocuklarınız varsa tabii ki bir özgürleşme, biraz onların kendini güvende hissetmesini sağlama, onları özgürleştirme gibi bir gündeminiz var. Böylelikle size güvenmesi çok daha doğru, çok daha kolaylıkla olacak. Biraz da düşünmeden de adım atabilmek, düşünmeden harcamak istiyor gibisiniz. Ama para konusunda krizli bir dolunay atlatacağız 24 Nisan civarında. Tam da bundan böyle bir 10 gün önce, 10 gün sonra diyelim, devlet kadrolarından da radikal para kararları, parayla ilgili sıra dışı kararlar duyacak olabiliriz. Çokça para kazanmakla ilgili bir gündeminiz var, hırslarınız var. Bazı başlamış işlere böyle ortasından da dahil olmanız mümkün gözüküyor. Hatta Mart ayında konuşmuş olduğunuz bazı konuları Nisan ayında hayata geçirecek olabilirsiniz. Birlikte plan yaptığınız, birlikte Kafa kafaya verip düşündüğünüz önemli birini belki de geride bırakmak isteyecek olabilirsiniz. 8 Nisan güneş tutulması da bunu işaret ediyor. Çünkü 1-7 aksında bu güneş tutulması, yani sizin tam yükseleninizin karşısında ya da güneşiniz terazi ise bile tam karşı noktada bir güneş tutulması. Bu hem muhatabınızın fikirlerinin çok iyi olduğunu hem de belki de kötü gitmiş, kötü giden, belki bir ihtimal kötü giden bir ilişkinin de geri planda kalacağını bize düşündürür. Geçtiğimiz ay 25 Mart'ta tam yükseleninizde bir ay tutulması deneyimledik. Hangi dekan olursanız olun, bu ay tutulması terazide olduğu için sizi çok etkiler. Ve de 18 Eylül'deki ay tutulmasına, balık ay tutulmasına kadar da gündeminiz hemen hemen aynı konular çerçevesinde olacak. Şimdi bu sizin dekanınıza biraz dikkatinizi yakın ilişkilere odaklayacak. Şunu unutmayın. Bunun yanı sıra güney ay düğümü yükseleninizde. Demek ki yakın ilişkilerde biraz uyumlu davranmak mecburiyetiniz var. Ben bunu size her ay anlatacağım. Biraz sorun çözmeye yönelik çok dengeli yaklaşımınız, zaten terazi olmanızdan dolayı da asgari kriterlerde de bir politik duruşunuz olabilir. Ve dengeli yaklaşımınız, yani her şeye rağmen ilişkiyi bozmamakla alakalı, kendi ilişkinizi sabote etmemekle ilgili yaklaşımlarınız çok takdir görebilir. Eğer bu kadar uyumlu, bu kadar yapıcı olursanız çok takdir görebilir. İlişki uzun vadeli olabilir ama sorun çözmeye yönelik pek istekli olmazsanız unutmayın, dezavantajlısınız. Güney ay düğümü sizde olduğu için. Bu güney ay düğümü bizden ne zaman çekip gidecek diyorsunuz? 11 Ocak 2025'te. Demek ki daha aylar var. Şimdi bu aya geri dönecek olursak 30 Nisan'a kadar da Güneş sizin dekanınıza az biraz sert bir açı yapıyor. Rahatlayamayacağınız günler var 30 Nisan'a kadar. Ama bu arada bir kenarda duran herhangi bir yatırımınız varsa ya da size göre makul, mantıklı olan basit bir yatırımın çok güzel paralar kazandıracağını da fark edeceksiniz. Yani bir şeyler biraz form değiştiriyor, biraz artıyor, meğerse para yapıyormuş diyeceğiniz bir takım ufak tefek yatırımlarınıza siz bile şaşırabilirsiniz. Yine de 30 Nisan'a kadar tutarsız bir ruh haliniz olabilir, unutmayın. Yine de çok enerjik bir alma verme durumunuz var. Çok enerjik insan ilişkileriniz var. Kişisel, profesyonel yaşamınızda kesinlikle 30 Nisan'a kadar başarılısınız diyebilirim. 23 Nisan'dan sonra da 7 Mayıs 8 Mayıs'a kadar, yani 24 Nisan sabah saatlerindeki Dolunay'dan, Akrep Dolunay'ından 8 Mayıs'a kadar ki yeni aya kadar. Şimdi yarı sekstil çok güzel bir dönemi gösteriyor bu bize. Arkadaşlarınız, aileniz, herkesle anlamlı, duygusal bağlantılar kurmanıza çok yardımcı bir gökyüzü var. Kendiniz ve başkaları hakkında giderek giderek İlişkilerle ilgili fikirleriniz değişiyor. Yani bu teklif hayatımın en güzel teklifi dediğiniz bir durum bile daha iyi bir teklifle geride kalabiliyor ve gururunuzun okşanacağı bir döneme geldiniz. Koşullarınızda küçük küçük ama çok güzel değişiklikler var. Özgüvenlik duygusu, duygusal refah, bunların hepsi tam bu 8 Mayıs'a kadar ki 14 gün boyunca söz konusu. Bir de 29 Nisan'dan itibaren de 15 Mayıs tarihine kadar sizin dekanınızın tam karşısından Mars gelip geçecek. Eğer hani bencil olursanız, iddialı olursanız sevgili birinci dekan teraziler için biraz başkalarının direncini görebilirsiniz. Mars demek tartışmacı biri var karşıda demek. Veya tartışmacı veya beklenti içinde veya agresif, hatta cinsellik anlamında bile beklenti olabiliyor bu. Şimdi başkalarının sizin yolunuza çıktığını veya kendi isteklerinize, taleplerinize biraz karşı çıkacak kişileri fark edebilir, hissedebilirsiniz. Hani bu nedenle de sizin talebinizi, savaşınızı, sizin gayret gösterdiğiniz konuları çok dikkatli seçmeniz gerekiyor. Bir uzlaşma, bir taktiksel bir adım böyle geri çekilme iyi olabilir. Hatta burayı biraz sıkı çalışmayla, kendi işinize odaklanmayla, risk almadan, çok büyük riskler almadan, aşırı efor göstermeden, aşırı risk almadan geçiştirmeye bakın. 15 Mayıs'a kadar 29 Nisan'dan itibaren. Şimdi aynı Mars'ın Plüton'la da bir güzel açısı var aslında. 30 Nisan'la 5 Mayıs arası bu önemli. İrade, cesaret gerektiriyor diyor. Şimdi bu da dayanıklılıkla ilgili bir durum, hedefe odaklanmakla ilgili. Yani burada radikal hareketler yine olmamalı ama biraz eleştirel olabilirsiniz. Bu bile tartışma getirebilir. Biraz hani flörtöz de olabilirsiniz. Karşı tarafı da böyle görebilirsiniz. Aslında Plüton'un da çok güzel bir üçgen açısını Ocak ayından itibaren önümüzdeki birkaç yıl boyunca göreceksiniz. Bu Aralık 2030'a kadar süren 6 yıllık bir açı. Ama Kova'da olmuş ama son bir kere bir Oğlak Burcu'nun derecelerini görmüş, çok önemli değil. Kalıcı olarak zaten Kasım ayında da Plüton Kova Burcu'na geçiş yapıyor. Artık sizin birinci dekanınızda mı? Evet, tam karşısında. Sizin birinci dekanın yani 1 ile 10 derecenin arasındaki dönemin tam karşısında Plüton var. Şimdi hayatınızın her yönüyle çok derin, detaylı, her yönüne anlam kazandırmak, işinize, evinize daha anlamlı hale getirmek, belki de nikah kararı almak, belki de birliktelik kötü gidiyordur da belki de ayrılık kararı almak gibi radikal kararlar, çünkü Plüton dönüşümle ilgili artan bir özgüveniniz var, artan bir çekiciliğiniz var, yani kararlarınız da önemli olacak, dinleneceksiniz karar anlamında.
Kulak verecekler. Önemli başarılar bu dönem mümkün bu 6 yıl boyunca. Tekrar dönecek olursak Mayıs ayının detaylarına bakalım. 19 Mayıs ile 31 Mayıs arası önemli. 20-24 Mayıs arası önemli. Şöyle açıklayalım. Güneşin üçgen açısı 19-31 Mayıs arasında 12 gün boyunca ilişkilerinizde büyük uyumlar ve sizin başlattığınız ilişkilere çok itibar edilmesi, iş ilişkilerine de olabilir, tekliflerinize de olabilir, itibar edilmesi anlamına geliyor. Üstlerinizin çok olumlu tutumu var, inisiyatif almanız çok takdir görecek. 20 ile 24 Mayıs arasında da Güneş-Plüto üçgeni var. Sizin haritanızı çok etkiliyor. Çok yoğun deneyimler anlamına geliyor. Hayatınızdaki olaylar, çevrenizdeki insanlar sizi daha büyük güçle, nasıl diyelim, güçlendirecek. Tekliflerle güçlendirecek. Biraz özbenlik saygınız yükselecek. Daha yüksek benlik saygısı. Üstlerinizin üzerinde de büyük bir izlenim bırakmanıza bu yardımcı bir 4 gün 20-24 Mayıs arası iktidar konumundaki insanlarla ilişkilerinizin çok iyi gideceğini göreceksiniz. Hem kişisel veyahut da mesleki konularda daha kolay çözülebilir yapacak problemlerin çözülebilir olduğunu göreceksiniz. Şimdi Jüpiter'den her zaman destek alıyoruz. Her birimiz aldığı açıyla da ilgili elbette. Jüpiter'in sizin dekanınıza 120'lik bir açısı var. Ne kadar bir süre? Epeyce bir süre. 21 Mayıs'ta bu başlıyor. 14 Temmuz'a kadar sürüyor. Bu hem kendinizi geliştirmeniz hem sizin daha büyük bir itibar görmeniz için çok büyük bir şans. Aynı zamanda büyük bir mutluluk. Kendinizi çok iyimser hissedeceksiniz. Aynı zamanda fikirleriniz de itibar görür. Bir yandan maddi anlamda zenginliğinizi artıracak bir dönem. Bu ufkunuzu geliştirecek, vizyonunuzu geliştirecek pek çok pek çok fırsat ortaya çıkar. 21 Mayıs'tan sonra şaşırır, şok olursunuz. 14 Temmuz'a kadar çünkü 120'lik açı pek çok proje, iş, fikir kolaylıkla ilerliyor diyor. Bir de sizin dekanınıza Venüs'ün de çok güzel bir üçgeni var. Bunun anlamı şu, kısa bir süre tabii ki bu üçgen açı, Venüs hızlı bir gezegen. 22 Mayıs 1 Haziran arası sizin stres seviyeniz giderek düşecek. Rahatlamanız mümkün olacak. Çok sakinleştirici bir etkiniz var. Güzelliğiniz, karizmanız, popülerliğiniz, evlilik teklifleri eğer bekarsanız ya da birlikte bazı işler yapabilmenin teklifleri, bunlar geliyor çünkü Venüs ticaretle de ilgilidir. Hele ki özel bir günden bahsedeyim. 23'ünde Mayıs'ın Jüpiter'le Venüs kavuşacak. Aşk ve para konusunda. Aşk, para ikisi birden, yani çok iyi haberler ve şans demek. 21 Nisan civarı da böyleyken bir hafta önce bir hafta sonrası 23 Mayıs'ta aynı şekilde Venüs'le Jüpiter kavuşacak. Evlilik teklifi gibidir standartta.
Hani sosyalleşirken de ilgi odağı olmak gibi, önemli yerlerde bulunmak, önemli insanlarla kontakta olmak gibi, herhangi bir kişisel veyahut da iş ortaklığı gibi konularda çok keyifli gündemleriniz olur. Yani öyle ki çok keyifli karşılıklı sohbet ortamında bile bazı konular çok ilginizi çekebilir ve notlar alabilirsiniz. Bunun etkisi 20-26 Mayıs arasında epeyce bir dönem sürer. Aynı şekilde bir ufak kıskançlık da görülebilir. Çünkü Venüs'le Plüton'un da bir üçgen açısı var. Kötü bir açı değil elbette ama yakın ilişkiler burada artan sevgi, şefkat arzusu, birilerinin istekliliği gene bu 23-26 Mayıs arasında söz konusu. Yoğunluk ve tutku demek çünkü Plüton-Venüs üçgeni. Venüs-Plüto üçgeni. Burada yakın ilişkiler önem kazanıyor. Yani komşuluk ilişkisinden tutalım arkadaşlık, dostluk, sevgilimle ilişki veya eşimle ilişki gibi her konu. Çünkü belirli bir stiliniz, belirli bir istekliliğiniz veya planlarınız, vizyonunuz, her şey çok ilgi görebilir. Hatta biraz kıskanılabilir diyebilirim. Şimdi bir dolunayımız var tabii ki. 23 Mayıs 6 Haziran arası çok etkili. Burada artan bir özgüven, iç denge ve memnuniyet var bu dolunay dönemi. Mayıs'ın son haftası, Haziran'ın ilk haftası diyelim. 25 Mayıs 10 Haziran arası da Jüpiter'le Plüton arasında bir üçgen açı var. Bu 2 Haziran'da, 3 Haziran'da maksimum zirve pozisyonlamasında bu çok şanslı ve hayatınızı gelen tekliflerle çok olumlu bir şekilde dönüştürebilme fırsatı getiriyor. Öyle ki cebinde parası olan bir melek yatırımcı resmen size yatırım yapmak istiyor gibi. Ya da girişimci ruhunuz, istekleriniz daha fazla güce, nüfuza, zenginliğe, şöhrete yol açabilir. Jüpiter'in bulunduğu yer itibariyle böyle 8. evinizde ve ikizlere geçiyor. 25 Mayıs'tan itibaren Boğa'dan ikizlere geçiyor. Ve de Plüton'la açısı burada çok önemli. Hangi evde bulunduğundan çok. Kalabalıkların içinde bile sivrileceğiniz, güçleneceğiniz, otorite konumlarında bile, otoriteyle olan ilişkilerinizde bile güçlü olduğunuzu hissettirileceği bir döneme geldiniz demektir. Güneş Venüs'le kavuşacak. Sevgi, barış, uyum. Var ya öyle hani sevgi, dostluk, kardeşlik, susam sokağı böyle bir şey. 26 Mayıs 31 Mayıs arası yine Güneş tabii ki etkili kişi, otoriter kişi anlamına gelir. Burada daha çok böyle keyifli bir durum, yaratıcı çalışmalar, belki tatilden çalışmak ya da güzel finansal girişimlerle ilgili güzel fırsatlar var anlamına gelir sevgili birinci dekan teraziler.
Ve sevgili birinci dekan terazi burcu, bu şekilde detaylı videolarımın tekrarını dilerseniz bunu bana videomun altına kısaca yazarsanız beğendim, beğenmedim ya da niye bu kadar detaylı diyebilirsiniz. Ve de beğen butonuna basacak olursanız bu bizim için çok kıymetli. Abone olursanız ve de zil butonuna tıklarsanız bütün yayınlanan videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.